Evet merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha doğrusu benim kanalıma. Metehan yanımda bugün. Önümüzde iki tane CBR 250 var. Bu video hem benim kanalım için hem de bu motorlar için çok güzel. Birincisi ZAHİBİNDEN DİNLE serisinin ilk bölümünü çekiyoruz. Onun haricinde de benim ilk tipimin gözüktüğü videoyu çekiyoruz. Yanımda Metehan <laughs> kardeşim burada.
Yanına da beni aldın kurban olarak.
<laughs> Şöyle.
<laughs>
Evet Metehan Hoca, bir seni tanıyalım ilk başta.
Ben Mete. <laughs> 27 yaşındayım.
Yaş kaç abi? Kaç kilometredir motor kullanıyorsun?
Ya ben bu motoru dedim ki
Bu şey, şimdi şöyle başlayalım. CB250 ilk motorum abi.
ilk değil. Bundan önce bir Çin malı vardı.
İlk motorun neydi?
Markasını vereyim mi?
Tamam.
Vardı. 125'lik. Abi 1500 kilometre sürdüm onu. Motordan soğuttu beni. Sattım. Yani yolda giderken vites takımı dağılıyor. Şu vites attığımız ayak pedalı var ya.
Evet abi.
Tak etti. Yolda koptu gitti. Bayiye gittim dedim böyle böyle oldu. Ya montajında bir sıkıntı olmuş. Önemli değil dedi bana. Aynen böyle. Yani ben yüksek hızda gidiyor olsam.
Büyük sıkıntı.
Heh.
Abi CB ile macera ne zaman başladı? Kaç kilometre oldu? Nedir şu anki durumunuz?
Tam bir sene oldu. Şu an tam bir sene oldu.
Kaç kilometrede birliktesiniz?
5700 şu an herhalde. Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynı. Metehan bu arada motoru sıfır aldı. Ben de 770 kilometrede falan aldım ama kullandığımız kilometreler hemen hemen aynı.
Evet.
Benim motorum şu anda 6100 kilometrede.
Benimkisi de 5700.
Ya hemen hemen
Ortalama 5650 falan yani.
tecrübeler aynı hemen hemen. Bunlar 2024 cıbırlar. İkisi de vites göstergeli olan versiyonu. Abi bu motor sağdaki lacivert CBR, CB özür dilerim. Boş hali. Yani olabildiğince ne kadar az aksesuar varsa, ben motoru öyle fazla doldurmayı seven bir kişi değilim. İşte bir depo pedimiz var. Bu mat boyamız çizilmesin diye. Bir işte takozumuz var. Bir de burada görünmüyor fakat detaylarda ekleyeceğim üzerine bir egzoz koruması var. Onun haricinde bomboş abi, hiçbir şey yok. Önde cam vardı. Onu bir elim kaza sonucu kaybettik. Onun haricinde de size göre sol, bize göre sağ tarafta burada da 2004 model kırmızı bir cıbırımız var. Bu da Mad Max Fury Road'dan kaçmış gibi abi. Üzerinde ne varsa, ne kadar aksesuar varsa hepsi maşallah var. Ne var abi aksesuar Metehan abi üzerinde?
Abi ben bunu dediğim gibi uzun yollara kullanıyorum. Şehir içinde kullanacağım diye aldım. Uzun yollara kullanıyorum. Dediğim gibi GP'den ne varsa aldım bak. Ercek koruma, cam, ön far koruma, egzoz koruma takozu var. Zaten motor koruma demiri bence elzem. Onun haricinde radyatör koruma demiri. Yani full doldurdum motoru. Dedim bu oldu ya. Tur motoru oldu bu.
Ama tur motoru olmuş yani gerçekten.
<laughs> Yo bu şu an bu çantalar küçük çantalar. Benim büyük heybe çantalarım da var.
Evet, onu da koyarız araya.
Böyle büyük siyahlar var.
Ha evet, bunlar küçükleri, onlar küçükleri, daha da büyükleri var.
Uzun yola gitti.
Adam çanta manyağı adam ya.
Aynen. Abi tişört mişört içine sığmıyor bu yani.
Bir tane sırt çantasıyla çıkamıyor abi adam yola.
Lazım oluyor.
Her yeri dolduruyor malı.
Olmaz abi çantasını göster.
Nerelere gittin abi motorla?
Abi ben sürekli Yalova ve Şarköy.
Şarköy Yalova arası hiç durmuyor abi adam.
Bursa aynen.
Pat canı sıkılıyor. Bir gün bir bakıyorum bir story atmış adam. Bir story atmış Şarköy'de. Bir story atmış Bursa'da. Bir İskender yiyor geliyor. Bir <laughs> köfte yiyor geliyor.
<laughs> Evet ya.
Tek başına takılıyor. Yakma kısmına geçelim abi.
Şimdi yakıt yakma kısmında ben çok memnunum.
2,5 litre yakıyor.
Sen 2,5 litre yakabiliyor musun? Abi ben hiç, bak aldığımdan beri hiç 2,5 litre yakamadım yani.
Vallahi yakıyorum. Ben 2,5 3 oluyor bazen.
İki farklı...
Bak 2,5 yakıyorum, 3 oluyor bazen.
<laughs> Abi iki farklı şu an sürücü profili izliyorsunuz.
Ama genelde ya 2,5-3 arasında. Neden? Ben zorlamıyorum abi. Ben 90 sabit fıtı fıtı gidiyorum.
Abi ben de...
Çok sıkıntıya girdim mi baktım artık rüzgar şapşala bağlıyor. Diyorum yeter, bir an önce gideyim, o zaman 120 gidiyorum.
Neresiydi burası? <laughs> Bahçeli Evler'e geldik abi.
Bahçeli.
<laughs> Sırf şu, bu arkadaşın bir niyeti var. O yüzden sırf şu görüntüyü yakalayıp şöyle yan yana çekip bir video çekelim diye Kartal'dan geldim abi pazar günü.
<laughs>
Evet abi.
Çıktım gidiyorum. Bunun ne kötü yanı var? Şimdi bu naked motor. Biraz daha spor motor. Ben onun eksikliğini hissediyorum. Zaten bunu satıp böyle sana dedim ya, biraz daha tur motoru gibi bir şey almayı düşünüyorum.
Abim böyle tam yani şehir içinde, şehir dışında böyle kullanıcı dostu fıtı fıtı iki silindirli bir alet bakacak.
ADV.
Onu da video sonunda açıklarız.
Abi bunda gidiyorsun. Sıkıntı yok. 100 kilometre problem yok. Ama şöyle bir problem var. Ben dinlenmeyen birisiyim. Ben basıyorum abi. Tek oturuşta gideceğim noktaya kadar giderim. Belki bir benzinlikte benzin almaya dururum.
Ya bir de zaten benzin ben çok hızlı tüketiyorum. Sen de öyle hızlı tüketiyorsan benzinlikte en kötü durursun yani.
Benzini cidden bitiyor hemen ya. O kötü. Çünkü depo küçük.
Deposu biraz ufak abi yani.
Aslında benzin çok tüketmiyor yine. Depo küçük olduğu için çok tüketiyor gibi hissediyorsun.
Evet.
Naked motor ya.
Evet abi.
Oturma pozisyonu şu ya bunlarda bak. Oturma pozisyonuyla bir süre sonra bir 150 kilometre yaptın mı artık belin ben buradayım diyor. Bir de o rüzgar zaten seni bir şapşal ediyor.
Kesin.
Onu hissediyorum yani. Diyorum Mete sen sanki yanlış motor seçmişsin. Hani tamam şehir içinde doğru.
Ya başlangıç işte ya, eyvallah. Tabii.
Şehir içinde doğru. Bak cidden diyorum. Mekanik anlamda ben hiç kusursuz yani.
Ben de bayılıyorum evet.
Müthiş. Yani o konuda hiçbir şey diyemem bu motora.
Bir kere bile ya acaba yolda mı kaldık bir şey yok, sıfır abi, öyle bir şey yok ya.
Abi bu motosiklette inan bana hiç öyle bir korkum yok. Bak atlarım buradan, ben dediğim gibi günde 600 kilometre yol gidiyorum.
Kesinlikle aynen öyle.
Güveniyorum. Hiçbir şeyim yok. Yanımda bir lastik tamir kitim var. Atarım onu. Bak çıkarım yola.
Ya Mad Max'ten fırlamıştı ya abi, o yüzden var her şey yanında.
Abi güveniyorum ama. Mesela o Çin malı motora ben güvenememiştim abi bir türlü ya. Yani ne yapsam lan acaba yolda bir şey olur mu? Hani ilk bayiden çıktığımda onu yaşadım ya ben.
Abi bir de mesela şurada Honda logosu var. İnsan onu gördükçe mutlu oluyor falan yani.
Evet, doğru.
Ve de o bir saçma sapan bir şekilde artık nasıl bir bizde bir zihinde bir altyapı oluşturduysa güven veriyor. Abi ben de ya bir kere bile kontağı çevirirken acaba demiyorum yani. O yüzden mal sağlam abi.
Hiç kesinlikle benim aklımda hiçbir soru işareti yok yola çıkarken. Basıyorum kontağa gidiyorum. O konuda şüphesiz yani.
Bakım durumları ne abi? Nedir bakımı?
Bakım vakti aslında önümüzdeki ay geldi bunun.
Şöyle benim onunla ilgili bir tecrübem var. Ben onu anlatayım. Abi ben bir 3000'de girdim. İlk aldığım zaman bir 700 kilometreydi. Motor biraz yatıyordu. Hemen aldım. 1000 kilometreye geldiğinde gittim hemen bir yağ filtresi. Değiştiler. Sonra dediler 3000'de gel. 3000'de gittim. Normalde 6000'de birmiş Honda'nın bize söylediği. 3000'de gittim. Sonra 6000'de bir daha gittim. Ben biraz yüksek devirde kullanıyorum. O yüzden bir 10.000'de gitmeyi düşünüyorum. Normal şartlarda <laughs> <laughs> Normalde servisin bize söylediği abi 6000'de bir veyahut bir senede bir.
Sonra çok yakıyor.
Yani hangisi hangisini önce doldurursa. Senin de işte bir artık satmadan önce mi yaparsın yoksa satıcı edersin abi.
Bu arada satıyorum bunu. Bak.
<laughs> Abi sen bu video yayınlanana kadar satarsın bunu yani.
<laughs> Ya inşallah.
Çünkü ben inanıyorum.
Çünkü insanlarımız bizim bilmiyorum niye böyle davranıyor.
Ben sonuna kadar inanıyorum yani. Adamı çok üzmüşler abi ya. Bu <laughs> ikinci elde.
Abi şöyle bir şey var bak. Bunun ben bir kere bu şehir içinde bir ufak bir kaza yaşadım. Araba sağ şeritten U attı, önüme kırdı, vurdum.
Aa, nereye lak diye ortadan girmiş abi.
Aynen. Hiçbir şey olmadı motoru, sadece mesnet yamulttu. O da çok hafif bir yamuk. Yani burada bir motor tamircisine gitsen tekmeyi atar, düzeltir. <laughs> Belki bir iki işlem yapar abi hadi yallah der.
Ama sen içine sinmedi abi.
Abi öyle olmaz, ben gideceğim Honda'ya. <laughs> Anladın mı?
Bu adam temiz kullanıyor abi malı.
Diyeceğim abi al bunu bana sıfır yap. Adam bana dedi ki abi mesnet değiştiririz dedi. Burada yatar motor dedi. Ona göre de ücret alınır. Sıkıntı yok dedim. Honda'ya güveniyorsun. Mesneti değiştirdiler.
Ne zaman oldu?
Abi ne zaman oldu? 6 ay falan oldu.
Yok, fiyatları filan da verirsin. Milletin bir fikri olur.
Ya mesneti değişti.
<clears throat>
Gidonda bir sıkıntı var mı dedim. Gidonda bir sıkıntı yok dedi. Ne değişti başka? Ya bir sürü şey yazmış. Pul, vida, onları bile yazmış yani. Bir baktım
Tabii tabii. Servis şeyinde abi o kağıtta her şeyi detaylı yazıyorlar.
servis yazıyor. Servise soktuğum için de bir de sigortadan yapılacak. %100 haklıyım. 15.000 lira bir masraf çıktı buna. Şimdi mesnet.
Neler değişti abi? Bir tek mesnet 15 lira mı?
Mesnet bir de o vida mida onları da yazmış.
Kaç gün kaldı abi?
Vallahi parçanın gelmesi 3 ay sürdü. Yani onu söyleyeyim. Mesnet.
O biraz sıkıntı abi.
3 ay sürdü abi.
3 ay nedir ya? 3 ay orada mı kaldı abi motor?
3 ay. Evet. Yok. Bana dediler parça gelince sana haber vereceğiz.
Sen o sıra yattı motor.
Otoparka indirdim, yatırdım. Dedim ne olur ne olmaz.
3 ay çok uzun bir süre abi, o biraz sıkıntıymış ya.
Evet, arada bir inip çalıştırıyordum.
Ya akü ölmesin diye.
Akü kendine gelsin. Aynen.
<laughs>
Hani ben bir sıkıntısını yaşamadım. Çok da memnunum motorumdan ama dediğim gibi uzun yola çıktığım için.
Ayrılık vakti geldi diyorsun yani.
Abi geldi ya. Belim ağrıyor. 600 kilometre yol yapıyorum günde.
Abi ben işin biraz şehir içi kısmından müsaadenle bahsetmek istiyorum. Benim olayım genellikle şehir içi abi. Şehir içinde şöyle biraz azıtayım, performansı gideyim dediğin zaman titreşim. Benim mesela titreşim olayı şöyle. Ya yakmasını geçtim. Ben onu hiç takılmıyorum. Yaksın. Çünkü o yüzden yakmasıyla ilgili benim hiç bilmiyorum. Ya yaksın abi, hiç sorun değil. Zaten benzin de pahalı. Yapacak bir şey yok. Ama malın deposu da ufak olduğu için sorun değil. Ben titreşim konusunda demek istiyorum abi her tek silindir motoru gibi biraz titriyor. Şöyle biraz işte sert gittiğin zaman, aksiyonlu gittiğin zaman filan o titreşimi hissetmiyorsun. Ellerde, ayaklarda filan hissetmiyorsun. Ama mesela o konuda daha tecrübelidir. Böyle tek sefere çıkıp şöyle bir 50, 60, 70, 100 kilometre yaptığın zaman bariz ayaklarda, değil mi acaba? Benim ayaklarda
Ayaklarda hissediyorsun. Ya yine pedler var, şeyler var bak. Yumuşak pegler var.
pegler var, evet.
Onlar bir nebze de olsa yumuşatıyor ama hissediyorsun.
Ya böyle 80-100 kilometrenin üstünde abi ayaklarda bir titreşim mevcut.
Ya tek silindir motorda da hissetmemek mümkün değil ya.
Uyuşuyor ben. Sportif gittiğin zaman sorun yok abi. İşte böyle virajdan viraja falan yaptım mı? Bu arada ben viraj seviyorum abi. Yapıyorum da olabildiğince. Burada böyle peglerde izlerimiz mevcut.
Sürttürüyoruz yani darlıkta. Oralarda tempolu gittiğin için çok bir problem olmuyor. Titreşim falan da hissetmiyorsun, duymuyorsun hiçbir şey. Zaten bir tur attığın zaman, iki tur attığın zaman falan bir dinlendiğin zaman falan o sıra rahatlıyorsun. Böyle elin ayağın rahatlıyor. Ama böyle tek not stop, duraksız 100 km üstünde yaptın mı ayaklarda bariz bir oluyor.
Hissediyorsun. Ben hissediyorum. O ne zaman hissetmeye başlıyorum? Böyle bir 60-70 kilometreyi geçiyorsun ya, hafiften böyle bir şey basıyor artık.
Aynen abi.
Bir titreşim geliyor böyle.
Benim özellikle serçe parmağım uyuşuyor. Ne alakası? Bir ayaklarda bir bariz bir uyuşma oluyor yani.
Ama ben takılan biri değilim ona işte. Bende de o var. Hani
İşte, abi bu titreşim olayı tamamen kişiden kişiye bence değişen bir dalga metre.
yani
O yüzden bu da bu durumda böyle. Bize hissettirdiği kısmı bu şekilde abi.
benim en sevdiğim özelliği görüntüsü bunların.
Evet abi, görüntüsü çok tatlı. Ya şimdi tasarıma da geleceğim. Buyur abi, tasarımla ilgili ne düşünüyorsun?
Bak kafaya baktığın zaman çamurluk falan tamam böyle retro duruyor.
Şekerlik abidesi. <laughs> Neo retro abi, zaten adamın olayı o.
Ama kanka şuraya baktığın zaman spor duruyor. Hani modern spor duruyor.
Oldu sana Neo Sport.
Adamlar ikisini birleştirmiş, anladın mı? Aynen. Hani iki tarafında gönlü olsun.
Abi de mesela bununla başladın diyelim.
<laughs>
Bunun bir ara 125'i vardı. Bunlar 250'lik. Şimdi 600'lüğü vardı. O oldu 650. Onun iyi clutch'lısı oldu.
650 abi, o çok güzel. Çok.
Ona ben de bayılıyorum da fiyat abi ne 790 mı ne abi? <laughs> Ya, acayip korkunç bir fiyat var.
Evet.
<laughs> O yüzden bir de bunun zamanında binliği vardı. O alet de çok acayipti. Yani binliği var ama bizde yok galiba.
Binli hala var da Türkiye'de yok. Aynen.
650'nin e-clutch'lısı var abi. Yersen ben ya bu otomatik olayına takılıyorum ya. Ya tamam e-clutch gene bir nebze de bir motorda ABS, TCS bir de üstüne bir de pasta, süs, mum istersen abi de quick shifter olursa abi motor bence odur yani.
Bak
Quick shifter de zorunda değil. Ama gidiyorlar otomatik yapıyorlar. Geçenlerde MT7'nin otomatiğini sürdük. Abi ne gerek var? MTG çiçek gibi motordu, mis gibi motordu. Ne gerek var abi otomatik filan? Ne yapıyorsunuz abi? Bir debriyaj kullanmak bu kadar mı zor yani?
İşte ben mesela bunlara hiç takılan birisi değilim. T ABS olsun da.
Ne abi bundan sonra ne alacaksın onu da söyle abi.
<laughs> Tamam hani yok kaydırmalı debriyajmış.
Ama kaydırmalı yani bilmeyen adama önemli abi. Veya yüksek torklu bir motorun varsa kaydırmalı debriyaj önemli.
Quick shifter falan mesela hiç benim umurumda değil abi. Motor ben bakıyorum sağlam mı abi? İşimi görür mü?
Abi bu arada şeyiniz iyiyse, sol ayağınız ve el gaz kombinasyonunuz iyiyse ben mesela sen denedin mi bilmiyorum. Ben abi düşürürken değil de yükseltirken debriyajsız çatır çatır yükseltiyorum. Hiçbir problem olmuyor yani. Sen denedin mi hiç?
Hiç denemedim. Hiç denemedim. Sen biraz daha spor sürücüsün.
Ha ben evet bir işim biraz bu keyifçi adam abi.
Ben tam tersi. Ben uzun yolcuyum. Anladın mı? Ben atlayayım abi gideyim. <laughs> Ne bileyim yol yapayım. Yeni yerler göreyim.
Benim de o da bana da o gelmiyor. Nedense bilmiyorum.
Ben de öyle seviyorum işte.
<laughs>
Tarz, tarz.
Ben de gezecek adam yok abi. Ben de şey var. Böyle boş gezmeyi sevmiyorum. A noktasından B noktasına gitmem lazım. Bu adam da Yola çıkayım da diyor. Nereye yol beni nereye götürürse hesabı.
Aynen. Yola çıkayım abi. Ya aslında planımı önceden yapıyorum diyorum. Oraya giderim atıyorum. Gün boyu takılırım. Oradan akşam geri dönerim. Ya da bazen kalıyorum git. Yani planımı yapıyorum, çıkıyorum abi. Ben bu motor beni gayet eğlendiriyor. Ama dediğim gibi uzun yolda eğer böyle benim gibi 600 kilometre ben günde yol yaparım, 500 kilometre yol yaparım derseniz almayın. Gidin <laughs> tur motoru alın. Çünkü rüzgar yiyorsunuz, yalan yok. Bir de naked olduğu için oturuş pozisyonundan dolayı bel ağrısı yapıyor bir süre sonra.
Evet. İster istemez. Tabii. Tabii. Abi onda da işte düşük CC'de tur motoru diye bir şey kalmadı abi neredeyse yani. Abi Honda'da da bu düşük CC'de olayda düşük CC olayında da ya eksiğimiz var abi. Mesela bu motorun şu an yenisi yok. Bayiden gideyim sıfır alayım desen. Yenisi yok abi. Bizi CL'ye mahkum ettiler düşük CC'de. Onun da ilk clutch'ısını getirdiler şimdi. Ya mahkum ettiler deyince CL abi herkese çok uyan bir motor değil yani. Tarzı olsun. Biraz daha böyle benim nezdimde hanımlara hitap eden bir motor biraz.
Evet. Yok öyle değil. Motor 5700 şu an kilometresi.
5700 kilometrede evet abi.
Aynen 5700. Yani ben 250 koydum.
250 gayme.
Baktım aynen ki düşük de koydum piyasanın altında.
Evet abi 300 yazan var. Ne yapıyorsunuz?
Var var.
Gözünü seveyim ya.
300, 320 yazan var. Gördüm. Ben dedim 250 bunun idealdir. Yani koydum ilana, bekliyorum. Bunu satabilirsem dediğim gibi adventure tarzı bir şey arıyorum. O da NX yine. Yine Honda abi.
Yine onda abi adam Honda'dan vazgeçmiyor.
Abi ben artık Honda'dan zor vazgeçerim ya.
Abi bir de şey mesela NX bence çok mantıklı bir motor. Yani bakım maliyetleri az, işte sigortası gene keza diğer böyle 600 cc ve üstü motorlar için uygun fiyatlı.
Ya
Tam bunun motoru ya, bu adam motoru. Gezeceksen, keyifçiysen abi.
abi atlayayım. Aynen abi atlayayım abi. Çantalarıma koyayım eşyamı.
Atayım bir Tekirdağ köftesi yiyeyim geleyim değil mi abi?
Oo mis gibi aynen öyle.
<laughs> Süper, harika.
Şöyle bir şey var. NX'e de çok fazla olumsuz yorum yapıyorlar. Yani ben anlamıyorum.
Ben kullandım abi. Güzel aslında.
Ya bazı sayfalar var. YouTube kanalları da var hatta. Motoru inanılmaz gömüyorlar. Yani ben anlamadım. Bir tane adamı izledim. Abi motoru gömmek için sanki emir almış ya. Bir tane güzel şeyini anlat motorun. Bir kere de bir tane olumlu yönünü anlat. Adam motoru yerin dibine gömdü gömdü gömdü. Beni bir soğuttu motordan arkadaş. Ondan sonra girdim ben yabancı yorumlara. Yabancıların videolarını izliyorum. Yabancıların yorumlarını okuyorum. Abi Türkiye'deki yorumların tam tersi. Yani adam bir Yamaha Tenere alıyor gibi NX'i yorumluyor. Abi bu NX kıyaslıyor işte.
Tenere ile kıyaslayamazsın ki abi onu.
Anladın mı?
Kıyaslayamazsın abi.
Kıyaslıyor.
Bir kere sınıfları aynı değil yani.
Yani aynı değil ama kıyaslıyor. Yani neler var?
Ben NX'i Şile'de yağmurlu bir günde sürdüm abi. Oh ya bıraksam ben o gün bütün Şile'yi gezerdim yani. Bütün Kuzey İstanbul kısmını, bütün her yeri gezerdim yani. NX bence çok bundan sonra çok mantıklı bir alternatif.
Ya şöyle bir şey var. İnsanların çok ne dediğine de takılmayacaksın.
Aynen abi kendin deneyeceksin malı, kendin deneyeceksin.
Çünkü
Hoşuna giderse alacaksın abi.
ben bunu alırken de bunu da kötülediler bana.
Halbuki çiçek gibi motor yani.
Abi bana yok ne dediler, git çift silindir motor al, MT25 al.
Ben mesela MT-25'e sığmıyorum abi.
Ne bileyim.
Sen de iri yapılı bir adamsın. Ben sığmıyorum abi MT-25'e.
Kimile abi ben buna da sığmıyorum abi yani baktığın zaman da.
He.
Hadi yine idare ediyoruz.
Bu bacaklarım çarpıyor abi MT-25'te.
Evet bacak kalın oluyor işte bizde ya. Genetik o.
Ha bir yani kapışma konusunda MT-25'te falan Gidemezsin abi.
<laughs>
Benim kuzenim de var. Böyle 2 boy 3 boy fark atıyor. Öyle bir şey yok. Bu ya kendi dalganda olacaksın ya. Kimseyle kapışmayacaksın.
Abi ha, millet şey gözüyle bakıyor. Sanki yarışmak için alıyoruz biz bunu.
Hayır abi, bu adamın olayı o değil ki ya.
Ben bunu yarışmak için almıyorum ki.
Amacı o değil yani.
Ben bunu kendim için alıyorum. Yani yarışmak için almıyorum ki. Ben kimseyle yarışmayacağım. Ne yapayım, çift silindir motoru. Bilmiyorum. Yok tipini kötüleyenler oldu. Abi bence güzel.
Abi tip tasarım olayı tamamen kişiden kişiye değişen bir şey abi. Onu da yargılayamazsın yani.
Ben de bunu daha çok seviyorum yani. He, mesela ben bunu daha çok seviyorum.
Ya MT-25'in o Bakugan suratındansa böyle tatlış bir tipi olması bana daha hoş geliyor abi.
Ya dediğim gibi bilmiyorum. İnsanlar her şeyi kötülüyor. Bazı tarafta tam tersi her şeyi çok savunuyor. Dediğim gibi yok bak.
Biz şimdi savunan taraf gibi olduk ama. Biz olabildiğince ne derler olayın sıfır noktasında durmaya çalışıyoruz yani. Ne ocu ne bucu.
Bak dediğim gibi bunun da kötü noktaları var. Ya şu pozisyon sıkıntı abi. Gidiyorsun. Fıtı fıtı 50 kilometre gittin. Artık ne oluyor biliyor musun? Şu pozisyonda gittiğin için direkt rüzgarı yiyorsun ya. Ben bunu 300 kilometre yiyorum. <laughs> Anladın mı?
Sürekli rüzgarla böyle bir savaşın oluyor.
Ben bunu 300 kilometre yiyorum. Ben bunu 300 kilometre yiyorum ve bak belim ağrıyor bir süre sonra. Artık ne oluyor? Off oluyor. Bazen yolda böyle gittiğim oluyor ya. Tek el bu şekil. Bunun da kötü yanları var.
Değil yani. Nedir abi?
Pede bastın. Bak bazen farkında olmuyorum.
Evet evet.
Egzoza değiyor. Anladın mı?
Evet evet. Evet evet evet.
Hani bunlar mesela kötü yanları.
Onun
Bak pegler görüyor musun?
evet abi.
Yani ayağın değiyor. Yalan yok.
Doğal oturma oturuşunda oturuş pozisyonunda oturduğun zaman egzoza değiyor abi topuğun.
Yalan yok. Şekildeyken değiyor. Bak çok yakın. Bazen hep böyle de duramıyorsun. Çünkü değiyor.
Mesela motor yaylandığı zaman ayağın löp diye egzoza değiyor.
Yalan yok. Değiyor. Ya hani bak şu an kötülemeye çalışıyorum. Ama bulamıyorum. Mesela anladın mı?
Zorla arıyorsun değil mi?
Zorluyorum şu anda.
Abi bir kötü yanı titreşim diyebiliriz işte.
Depo var. Depo çok.
Depo çok ufak, evet doğru.
Depo çok küçük. Gidiyorum benzinliğe giriyorum. Geliyorum benzinliğe giriyorum.
İşte ama bu deponun ufaklığı da senin kullanış şeyinle alakalı değil abi. Bu şehir içi motor olduğu için. Evet abi, malın tasarımından bahsettik.
Yani.
Yakıtından bahsettik. Eksilerine zor da olsa birkaç <laughs> eksi bulabildin.
Ama cidden öyle. Eksi yani ben zorladım bak vallahi gördüm.
<laughs> Birkaç eksi bulabildin abi. Onun haricinde sigortasını ben işte geçen sene Ekim ayında 12 bin liraya falan yaptırdım. Yani artık bu sigortalayı da yaptırdığınız acenteye göre değişen bir konu.
Hakikaten de öyle herhalde.
Ya işte üzerinde gelen lastikleri değiştirseniz hoş olur. Öyle biraz çılgın gideyim. Şimdi burada karşınızda iki farklı sürücü profili var abi. Böyle biraz çılgın gideyim, sağ solda gazlayayım. Ya ben öyle çok teker meker hoş değil ama ben güzel, düzgün bu işi yapmaya çalışan bir adamım abi. Ben olabildiğince kendi çapımda azaltabildiğince azaltan bir adamım. O yüzden böyle bir imkanım oldu. Değiştim. Tavsiye de ederim yani. O yüzden bir fazla güven vermiyor. Ama böyle sakin fıtı fıtı giden bir adamsan bir lastik masrafında olmaz.
Benim gibiysen aynen öyle. Hiç korkma hiç.
Bu konuda lastikte de benim şöyle naçizane bir yorum var. Abi geçen gün Anlas'ın bir fabrika videosunu izledim. Çok işte Anlas bizim abi. Türk firması. Çok acayip bir emek var. Yumuşak hamurlu çok güzel çift hamurlu lastikleri falan var. Bu konuda da hani Türk malı kullanmaya özen gösterelim. Sanayimizin güçlenmesini, ülkemizin büyümesini istiyorsak Türk malı kullanacağız abi. Tamam bunlar şu an denk geldi taktırdım ama inan bana bunlar bitsin veya Allah nasip ederse ikinci motor olursa filan Kesinlikle Türk malı bir alternatif ben düşünüyorum abi. Sen de o konuda naçizane bir kardeşin olarak eğer NX'te lastik değiştirme şeyine girersen abi.
Lastiğim biterse tabii ben de onları düşünüyordum zaten ki fiyat anlamında da uygunlar.
Abi bir de bizim ya. Yani atıyorum ben buna 20 lira vermektense ne bileyim ona 15 lira vermeyi tercih ederim abi.
Ama bak şöyle de bir şey var. Şuna da değinelim şimdi. Bizim olur da hakkını vermezse yine ben alamam onu.
Abi güzel. Yok mal güzel abi.
Evet, güzelse tamam ama yani sırf bizim diye kötü bir şeyi de körü körüne almamak da lazım.
Heh. Eyvallah. Yani şimdi şey de değil yani bu olay atıyorum şimdi Türk malı adı altında bir sürü mal var.
Onu da... Aynen öyle, ondan bahsediyorum işte, anladın mı?
Atıyorum Çin'den getirip üzerine Türk malını vurup yaptığın zaman o iş değil.
Heh.
Benim bu izledim abi, adam bildiğin üretiyor yani. Daha en başından sonuna kadar full adam lastiği yapıyor. Kalıplarını gördüm, çok acayip ya.
İşte ona okeyiz abi ama Türk malı adı altında neler satılıyor yani.
Evet Metehan Hoca, var mı son söyleyeceğim bir şey? Allah nasip ederse bundan sonra NX500 diyoruz, beyaz.
Ha, benim İnşallah ya. Yani dediğim gibi çıldırıyorum abi, çıldırıyorum.
Adam böyle çıldırıyor, gelsin de diyor köfte yemeye gideyim diyor.
Köfte değil abi.
<laughs> Beni de zorla götürmeye çalışıyor.
<laughs>
Neydi? Neresiydi orası?
Şeyi mi diyorsun? Şarköy'ü mü?
Ha, yok hayır hayır.
Ha ben Uçmakdere'ye gidiyorum.
Ha, Uçmakdere ha.
Bak adam şeye neydi orası? Darlığa gidiyor.
Darlık.
Ben Uçmakdere'ye.
<laughs> Beni de götürmeye çalışıyordu, çok uzak abi.
Mesela bu darlık adamı, ben Uçmakdere adamıyım.
Kartal'dan da Uçmakdere'ye günü birlik.
Abi benim buradan da uzak. 300 kilometre falan işte diyorum ya. Ama gidiyorum.
Senle onu yapacağız ama bir gün.
Ama sen bak Uçmakdere'ye git, darlığı bırakırsın.
Ama Uçmakdere'yi biz babuştan biliyoruz abi. Elinin altında güç olduğu zaman gideceksin abi.
<laughs> Ya abi.
Ben buna inanıyorum yani. <laughs> Çünkü insan kuduruyor.
Ya ben bunu bak bunda da bir kere denedim. Onun da çok tuhaf bir mevzusu dönüyor. Kime anlatsam inanmıyor. Bir kere servise bakıma götürmüştüm motorumu. Orada bir abiyle de bunun muhabbeti açıldı. Aynı motordan varmış. Rengi de aynı. Ama şey, vites göstergesiz olan modeli.
Bir önceki.
Kardeş dedi kaç yapıyor bu en son? Abi ben yalan söylemem. O Tekirdağ yolunda yine gidiyordum şarkı. <laughs> Tekirdağ yolunda.
Adam Şarköy'den ayrılamıyor abi.
Bak bir kere bunda hız yaptım ben bu motorda. Bir kere. O da sonuçta hani altımda ne var? Motorun bir gücünü öğrenmen lazım çünkü.
Denemek istedim ben.
Yani ben NX'i alınca da bir kere bir denerim. Abi 165 gördüm. Kimse inanmıyor. Yok diyor CB250R yapmıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Buna ben de inanmıyorum yani. Yokuş aşağı mıydı abi 165?
Düz yol ve motor daha yeniydi.
Rüzgar da mı yoktu abi?
700 kilometrede falandı. Cama yattım, cam da vardı. Ama ondan sonra yalan yok, ben de yapamadım.
Vallahi 165 bana da çok hoş şey gelmedi abi.
Abi 155'i gördüm, ondan sonra 155'in üstüne çıkamadım.
Ben de maksimum hani kendi gücüyle bayır aşağı falan değil, maksimum 145, 148 falan gördüm. Ama şöyle durum da var. Kilo abi, ben şimdi kilolu bir adamım. O da etki eder herhalde yani.
Ya bak ben dedim ya, bir kere öyle maksimum hız denedim. Ondan sonra yalan olmasın 2-3 kere daha bir böyle gaz açtım. Dediğim gibi çok zorlamadım. 155 yaptı, tamam dedim, bıraktım. Ben çünkü biraz şeyim.
Üzülmesin, <laughs> anladın mı? Bir şey olmasın.
Ve adam seviyor, aşk yaşıyor abi motoruyla.
<laughs> Tabii. Yani öyle.
Hangimiz yaşamıyoruz ki bu arada? Allah dilerim Rabbimden herkes istediği motoru alsın abi. Ya bir kere geliyoruz be abi şu dünyaya. Herkes istediği motora binsin, herkes mutlu olsun abi ya. Motor konusunda mutlu olsun. Kötü niyetli adam hiçbir hayatta hiçbir şekilde başarılı olmasın abi.
Bu arada onlara da çok takmayın, evet.
Allah'a havale ediyorum yani.
Onlar çok oluyor ya.
Kötü niyetli adam her yerde var abi.
Hele ilk motorunuzsa yani ya bu ne abi küçücükmüş.
Abi
Gidip Yamaha alsaydın, MT-25 alsaydın.
hayatta her zaman sizi eleştiren ve kötü niyetli insanlar olacak abi. Kimsenin lafına bakmayın, kimseyi iplemeyin. Mal senin hoşuna gidiyorsa, sen maldan memnunsan ve istediğin... Abi bir de imkan meselesi. Şimdi imkanımız oldu. Bunlara Allah'a çok şükür sahip olduk ama daha farklı motorlar da olabilirdi.
Şunu da belirtelim. Yani hani sen gittin Çin malı marka bir motor aldın. Olabilir abi. İmkanın ona el veriyordur. Onu alırsın.
O yüzden bu işler pat diye olur abi. Sabredin, tevekkül edin. Kimseyi de sallamayın, iplemeyin. Bu iş olur abi. Buyur abi.
Dediği doğru ya. Bir anda oluyor.
Evet abi.
Ben de normalde Çin malı bir motor alacaktım. Bundan sonra Çin'den çıktım çünkü. Sonra aklıma o geldi işte. O yaşadığım olay var ya.
Evet.
Ulan şu gitti ya. Çat etti gitti yolda.
Ya vites çomağı kırılmış mı?
Yolda gitti abi.
Çıktı mı? Kırıldı mı? Ne oldu abi?
Şura olduğu gibi çıkmış. Şu şey var ya bak şununla beraber.
Abi vitesin motor bloğuna bağlı bağlantı kısmı, dana gözü kısmı çıkmış abi, kopmuş.
Onun adı ne bilmiyorum yani. Evet. Ondan
Velhasıl toparlayalım abi. Var mı başka eklemek istediğin bir şey?
başka eklemek istediğim bir şey yok. Hangi motor olursa olsun sizin motorunuz en güzeldir abi.
Almak isteyen kardeşlerime, abilerime, ablalarıma, kız kardeşlerime buradan tavsiye eder misin?
Tabii ederim abi. Hiç korkmayın.
Abi ben de bir kullanıcısı olarak yani kilometreye de çok takılmayın.
Hiç korkmayın abi.
Motorun servis geçmişi varsa abi, düzgün bir Honda servisinde düzgün bir servis geçmişi varsa kilometrede çok takılmayın.
Kullanıcıya takılın abi.
Kullanıcı, bak adam ne güzel söyledi.
Kullanıcıya takılın.
Evet abi, mevzu böyle. Biz iki bu motorların kullanıcıları olarak sonuna kadar tavsiye ediyoruz. Alın, binin, mutlu olun abi. Fıtı fıtı gezin. Kimseye dalaşmayın, kimseye bulaşmayın. Onun haricinde herkese tavsiye ediyoruz. Alana verene hayırlı olsun. Video izlediğiniz için teşekkürler. Ben videoları niye uzun tutuyorum abi? Birkaç tane arkadaşım öyle bana serzenişte bulundu. Abi bu malı almak isteyen adam bunu görmek istiyor. Bunu dinlemek istiyor. Ben olabildiğince o yüzden videoları uzun tutuyorum. İzler istemezsin. Ben çünkü kendi yerime koyuyorum abi. Ben malı almadan önce böyle ne kadar olabildiğince, ne kadar info varsa, ne kadar çeken adam varsa, yerli yabancı hepsini izleyip tatmin oluyorum alamasam bile. O yüzden yani videolar o yüzden uzun oluyor.
Ben de öyleyim.
Rabbim herkese gönlündeki motoru nasip eder inşallah. Yarın bir gün Allah kısmet ederse o NX'i alınca biz de işte durumları biraz toparlarsak, Allah kısmet ederse bakalım, nasip.
Ağzından bal damlıyor.
Allah herkesin gönlüne göre versin. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abi ben bu zamana kadar hiç abone olun falan demedim ama abone de olursanız hoş olur yani. Burada <laughs> Zahibin'den Dinle serisinin birinci bölümü bu şekildeydi abi.
Abone olalım. Bunu da belirtelim kapatmadan. Tabii biz bu yorumları kendi
Sürücüyüz abi. Kimse profesyonel değil yani burada.
Yaptığımız tabii kendi yaptığımız kilometre tabii 5700 baktığın zaman kilometre değil ama yani bu kilometreler boyunca tecrübe ettiğimize göre konuşuyoruz diyelim.
<laughs> Değil, evet. Ya bir motora yarım saate binip karar da veriyoruz almaya. Yani günün sonunda benim bir sezon geçirmişliğim var.
Yani.
Keza onun da bir sezon geçirmişliği var. Hem şehir içinde tecrübe eden bir vatandaş var, hem şehirler arası tecrübe eden bir vatandaş var. Bizim durumlar bu şekilde abi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.